yirmi yedi Mart Cuma gününden hepinize merhaba. Çok güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugünün enerjisi gerçekten güzel bir enerji. Ee, gökyüzünün desteği bizimle beraber, şifa enerjisi, yaradanın enerjisi ve maneviyat enerjisinin oldukça e, güçlü ve kuvvetli hissedeceğimiz bir gün içerisinde olacağımıza işaret ediyor bugünün e, göstergeleri. Şimdi Ay Boğa burcundaki seyrine devam ediyor. Peki Ay Boğa burcundayken neler olurdu? Öncelikle biraz bunları hatırlayalım. Şimdi yemeğe içmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Ay Boğa'dayken biz biraz daha iştahlı, yemeğe içmeye, özellikle tatlıya olan düşkünlüğümüz artar. Beş duyu organımızın çok güçlü bir şekilde çalışacağı bir e, gün içerisinde olacağımızı gösteriyor bu ayın Boğa'daki seyri ve iki buçuk günlük süreç içerisinde de e, bu enerjilerde olacağız. Biraz daha sabit, e, inatçı e, ve ayak direyen e, bir enerjide olacağız. Çünkü zodyağın en sabit, en esnemeyen, en dik kafalı burçlarından biri Boğa burcudur. Hatta en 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 sabit fikirlisidir açıkçası. Ee, ama Ay Boğa burcunda olmayı seviyor. Ee, burada yüceldiği bir alanda, burada rahat ettiği bir alanda. O yüzden biraz daha ahenkli ve uyum içerisinde olabileceğimiz gibi dikkat etmemiz gereken tembelliğe ve üşengeçliğe düşebileceğimiz e, durumlarda söz konusu olabilir. Sakin ve güvenlik e, arayışı içerisinde olacağız zaten. Maddi anlamda da, duygusal anlamda da kendimizi güvende hissetmek, e, sakinlik arayışı içerisinde olmak e, ve rahatlatıcı e, tavırlar, yapılar sergilemek ve aynı şekilde bunu da karşı taraftan bekleme e, isteğimiz biraz daha ön planda e, olacaktır. Hiçbir şeye balıklama atlamayacağız. Önce gözlemleyeceğiz, bakacağız. E, temel sağlamsa, güvenliyse o zaman harekete geçme eğilimi içerisinde olabileceğiz. İdeallerimize ulaşmak için Ay Boğa'dayken inanın sonsuza kadar sabırla bekleyebiliriz. Çünkü Ay Boğa eşittir sabır demektir. Koç'taki gibi öyle ani fevri bir davranış içerisinde olmayacağız e, açıkçası. E, elimizdeki parayı akıllıca harcayacağımız, akıllıca yönetmek isteyeceğimiz, aynı zamanda paramıza daha nasıl para katır, katarızı düşüneceğiz ama e, bunu kolaylıkla da kazanacağız. Ama biriktirme tarafında olmak, yatırımlarımızı doğru şekilde yapmak, tutarlı adımlar atmak adına da olumlu bir enerjinin de çalıştığı bir süreçte olacağımıza anlatıyor. E, Ay Boğa'dayken İlişkilerimizi e, yaşarken duygularımızda daha duyarlı, ayakları sağlam yere basan ve sürekli bir de, süreklilik istediğimiz bir ilişki içerisinde oluruz. Burada gelip geçicilik, çapkınlık tarzı bir enerjiyi çalıştırmaz Ay Boğa'da ve bundan da hoşlanmaz zaten. Sevgi ve romantizm zamanla olgunlaşmasını sever. Ee, ve burada çünkü Boğa'nın yönetici gezegeni Venüs'tür. Ee, Venüs burada çok önemli bir e, yer tutacaktır e, bizler için. E, ve burada aşırı gösterişten e, kaçındığımız ama konu aşk olunca da ciddi ve duyarlı olmak, e, aşk ve ilişkiler konusunda e, sağlam adımlar atmak, temellerin güçlü ve sağlam olmasını istemek ve bu beklentide olmak ve bu arayışta olmak temaları da biraz daha hayatımızın ön planında olacaktır. Tutkularımızdan e, emin olmadan e, karşımızdakinin ne düşündüğünü öğrenmesini istemeyeceğiz. Bu konuda biraz ketum e, bir tavır içerisinde olacağız ama e, unutmayın, Zodyan en ısrarlı, en inatçı ve en kararlı e, burcu olan Boğa'da Ay e, seyahat ediyor olacak. Bu da tabii ki bütün bu anlattıklarımın aslında bugün hem bizi iç anlamda e, bizim yaşayacağımızı işaret ederken hem de aynı zamanda ilişkilerimize bu tarz enerjilerinde yansıyacağını anlatan bir gösterge olacaktır. Bugün Ayın Merkür'le yapacak olduğu bir olumlu açı var. Önemli konuşmalar, toplantılar, sözleşmeler, anlaşmalar yapmak adına uygun bir e, süreçte, bir günde olacağımızda işaret ederken e, tabii ki evde kalmanız şartıyla internet üzerinden de alışveriş yapabileceğinizi, e, almak istediğiniz bir şeyler varsa e, işte bunu hayata geçirmek adına da bugünü kullanabileceğinize işaret ediyor. Daha sonrasında Ayın Neptün'le yapacak olduğu olumlu bir açı var günün ikinci yarısında. Tüm manevi duygularınızı, meditasyon, ruhsal çalışma, spiritüel çalışmalar gibi kendinizi buna, bu çalışmalara açabileceğinizi, niyetler dilemek, istemek gibi bir olumlu enerjiyi çalıştıracakken günün genelinde etkili olacak aslında olumlu enerjilerden biri de Venüs-Jüpiter arasındaki olumlu açı olacak. Hem finans anlamında hem maddi kaynaklarımız anlamında destek bulabileceğimizi, olumlu gelişmelerin bizimle beraber olabileceğini, yatırım yapmak isteyenleriniz varsa e, sözleşme yapıp buradan e, maddi anlamda kazanç etmek istediğiniz konular varsa işte bunlarla ilgili olumlu desteklerin ve olumlu ilerlemenin e, bizlerle beraber olacağı güzel bir gün içerisinde e, olacağımızı anlatırken e, sağlık ve şifa adına, yardımlaşma adına bu temaların da hayatımızın ön planında olacağını gösteriyor.
Ee, insanlarla e, rahat iletişim kurabileceğimiz e, ve bu iletişimi kurarken de kendimizi doğru şekilde ortaya koyma temalarının ön plana çıkacağı e, ve e, yapılacak olan anlaşmalarda, konuşmalarda, sözleşmelerde, imzalanacak olan sözleşmelerde destekler bulabileceğimiz bir süreçte olabileceğimiz gibi aynı zamanda koruyan ve korumacı, koruyan ve kollanan yanımızı, kollamak isteyen yanımızın daha fazla ön plana çıkacağı, almış olduğumuz kararlarda daha belki de özellikle ayın Neptün'le yapacak olduğu alımlı açıyla beraber daha derin duygular içerisinde olup yaratıcılık tarafımızı da ortaya koyabileceğimiz, daha kibar, daha nazik, daha sempatik ve empatik yaklaşabileceğimiz bir enerjiyi çalıştıracağımızı işaret ederken ilişkilerimizin de doğru şekilde destekleneceği bir günde olacağız. Ee, sevgisini, aşkını itiraf etmek isteyenler günün ikinci yarısını çok rahat kullanabilirsiniz. İlişkisi olanlar ama ilişkisine romantik ve duygusal anlamda paylaşımlar katmak isteyenler ikinci yarısını çok rahat kullanabilirsiniz açıkçası. Bununla beraber tabii ki okült konular, parapsikolojik konular, medyumik konular, ruhsal çalışmalarla ilgili konulara değinmek isteyenler, bunlarla ilgili araştırmalar yapmak isteyenler, belki eğitim almak için adım atmak isteyenleriniz varsa işte bugünün enerjisini çok rahat bir şekilde kullanabileceğinize işaret ederken zaten günün genelinde etkili, etkin olacak olan Venüs-Jüpiter üçgeni de maddi ve manevi anlamda destekleneceğimizi e, anlatırken karamsarlık içerisinde olmuş olduğumuz şu süreçte aslında bir umudun bizimle beraber olduğunu, aydınlık dönemin bize çok da uzak olmadığını e, görmemizi sağlayan iyimser ve mutlu bir ruh hali içerisinde olmamızı da sağlayacaktır açıkçası. Bugün biraz daha rahatınıza düşkün olabilirsiniz. Bugün biraz daha ruhsal e, ve duygusal anlamda dünyanıza çekilebilir. Orada kendinizle baş başa kalmak isteyebilirsiniz. Farkındalıkla ilerlemek istediğiniz konular varsa bunlarla ilgili adımlar atabilirsiniz. Maddi anlamda da desteklendiğinizi ve bugün yatırım amaçlı e, adım atmanız, bir şeye başlamanız anlamında da e, maddi manevi anlamda desteğin sizinle olduğunu da söyleyebilirim açıkçası. Bugün sorunları çözmek adına da e, çok rahat hareket edebileceğimizi, hatta sorunların kendiliğinden çözüldüğünü, çok rahat bir akış içerisinde olduğumuzu da fark edebileceğimiz bir enerji içerisinde olacağız. Bunu gösteriyor gökyüzü bizler adına. Evet, bugünün enerjisi çok güzel, çok güçlü. Lütfen bol bol dua, bol bol e, meditasyon, Yoga, ruhsal çalışmalar, spiritüel çalışmalar içerisinde olun. Dua edecek olanlarınız, niyetler dileyecek olanlarınız lütfen beni unutmasın. Çünkü ben sizleri gerçekten unutmuyorum. Siz de beni unutmayın lütfen diyorum sizler için. Bugün enerjisi çok güzel. Lütfen en güzel şekliyle hepimizin, önce kendimizin, çünkü önce kendimize faydamız olması gerekiyor ki başkalarına e, faydamız olsun diye. Önce kendimize, sonra da başkalarımızın, başkalarının hayrına olabilecek şekilde bugünün enerjisinin çalışmasını diliyorum hepimiz adına. Sevgiyle kalın. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı ve bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdilik hoşça kalın. Evde kal Türkiye, alanınızı koruyun. Görüşmek dileğiyle.